Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese selamlar. Ee, YouTube keman eğitim videolarımız biliyorsunuz ki devam ediyor arkadaşlar. Ee, ailemiz gitgide büyüyor, çok sevinçliyim. Şöyle bir bin aboneye ulaştıktan sonra arkadaşlar e, yayın açma şansımız oluyormuş. Yani oradan sizinle yazılı olarak da iletişime geçebileceğim sanırım. E, çünkü orada arkadaşlar saat akşam yirmi ikide e, canlı yayın yapacağım, ders yapacağım gibi sizlere haber verme olanağım olacakmış. Bunu bilmiyordum açıkçası. E, bugün öğrendim. E, o yüzden arkadaşlar sizler de destek verirseniz şöyle bin aboneye ulaştıktan sonra güzel güzel günlük derslerimizi de yaparız arkadaşlar. Sadece parça çalmak e, veya parça öğrenmenizi sağlamak değil, diğer konularla ilgili de sizlere anlatmak istediklerimi daha rahat anlatırım diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar sizler de kanalımıza destek verirseniz, bu ailemizi büyütmek için e, taşın altına elinizi sizler de koyarsanız çok çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bugün ne çalacağız? Bugün Anlamazdın çalacağız arkadaşlar. Kemana çok yakışan bir ezgi melodisi var ve yıllardan beri e, her keman öğrencisinin çaldığı, her keman eğitmeninin de çaldırdığı bir eser arkadaşlar. Şimdi bunu çalacağız. Eser çok zor değil arkadaşlar. Gayet basit. Sadece bazı yerlerinde e, hızdan ziyade e, nasıl diyeyim, biraz alışkanlık edinmeniz lazım. O da belli bir süre sonra oturacaktır eminim. Eğer e, çal yani bunları yapamadığınız küçük yerler olursa muhakkak videonun altına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz elimden geldiğince tek tek cevaplamaya çalışıyorum hep, hepinizin sorusunu. O yüzden dediğim gibi yapamadığınız bir yer olursa mutlaka yardım isteyin arkadaşlar. Burası böyledir diye kendiniz karar vermeyin. Belki çok daha basit ve çok daha pratik bir yolu vardır. Onu anlatırım sizlere. Boş boşuna kendinizi yormazsınız. Şimdi arkadaşlar parçamıza geçer, geçecek olursak Re boş telden çalacağız. Re, mi, fa kapalı, sol yapacağız. Yani bunların hepsini bir yayda yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani birer yayda. Yani re çek, mi it, fa çek gibi. Şöyle düşün. Re, mi, fa, sol, fa diyez. Şimdi re, mi, fa derken arkadaşlar normalde parçada fa yok. Şey fa diyez yok. Ama sol, fa derken fa diyez koymuş, ona dikkat edin. Yani re, mi, fa natürel, sol, fa diyez. Buna dikkat. Şimdi çalıyorum o ölçü.
Evet, size o ölçüde neredeyse <laughs> parçayı çaldım. Arkadaşlar hiç olmazsa melodisini duydunuz. Şimdi re, mi, fa, sol, fa diyez yaptıktan sonra sol, la dördüncü parmağım. Sol, fa diyez, sol, la, sol, fa diyez. Bakın ölçü içerisinde ilk fa diyez diğer fa'yı da etkiledi. Onu da fa diyez yaptı. Bunu unutmayın. Re, mi, fa, sol, fa diyez, sol, la, sol, fa diyez, sol, fa diyez, sol, la, la, sol, fa natürel, mi, fa, sol, fa, mi, fa natürel, mi, fa, sol, sol, fa. Buraya kadar. Bakın tek tek söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Söylerken dilim sür, sürüşebilir, kusura bakmayın. Çünkü normalde sol, fa diyez demiyoruz biz. Sol, fa deyip geçiyoruz. Hani fa diyez görsek de ama ayrımı iyi bilmeniz için aktarmaya çalışıyorum. Dediğim gibi dilim sürüşerse kusura bakmayın. Şimdi bir daha yapalım bu e, tamamen ilk dize. Re, mi, fa, sol, fa diyez, sol, la, sol, fa diyez, sol, fa diyez, sol, la, la, sol, fa natürel, mi, fa, sol, fa, mi, fa natürel, mi, fa, sol, sol, fa. Evet arkadaşlar, buraya kadar anlattım. Şimdi şeye dikkat edin. Mesela re, mi, fa, sol, fa diyez. Solü uzatıyoruz bak. Sol, fa diyez. İki yerde de aynı şey. Ondan sonra fa natürel, mi, fa natürel, mi. İki yerde de yine fa natürel, mi var. Onları uzatıyoruz arkadaşlar. Yani ilk fa'yı bir buçuk, diğer mi'yi sekizlik yapıp onu da e, ikiye tamamlarız. Yani fa, mi. Yani bir ayda çekerken üçte bir oranında şey e, üçte iki oranında fa'yı çekiyorum mesela. bir, iki, üç, mi gibi düşün. Fa, mi, fa, mi. Bunu da anlattım. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re. Şimdi burada do diyez var. Üst telde sol telinde. Do'larınızı açıyorsunuz. Do diyez, re, mi, fa, re. Şimdi mi, re'den geldim. Mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re. Do diyez, re, mi, fa, re. Evet arkadaşlar, buradan parçayı tekrardan çalıp dönüşüyle birlikte iki kere çalabilirsiniz buraya kadar. Ben geçiyorum değerli zamanınızı almayayım diye. Şimdi burası aslında söze giriyoruz. Sus, sus. Hani parçanın başında demiştim ya bir yerleri böyle hızlı yapmanız gerekebilir diye. Orası burası işte. Mesela re, mi, fa, re, mi, re, la, sol.
Daha sonrasında arkadaşlar do diyez yapacağız. Şimdi burayı bir kere daha yapayım, geçeyim. Daha sonra do diyez, do, re, mi. Bak buralar hep do diyez arkadaşlar. Bir ölçü içerisinde kaç tane do gördüyseniz ilk do'ya diyez koyduğu için diğer do'lar da diyez. Do diyez, re, mi, do diyez, mi, do diyez, sol, fa. Bir daha yapıyorum. Do diyez, re, mi, do diyez, mi, do diyez, sol, fa. Devam ettim. Re, mi, fa, re, fa, re, mi, la, fa, re, mi. Mesela arkadaşlar o mi'yi bağladı ya, bunu hep söylüyorum zaten. Şey yapmanıza gerek yok. Yani iki mi yapmanıza gerek yok. İkilik mi'ye o diğer sekizlik mi'yi eklediğinizde iki buçuk süresinde mi yapıyorsunuz. Şimdi re mi'den geldim. Re, mi, fa, re, fa, re, mi, la, fa, re, mi, mi, do diyez. Şimdi arkadaşlar dikkat etmeniz gereken yer neresi biliyor musunuz? Şu başlardaki o remiler var ya, o remilere dikkat etmeniz lazım ki düzgün otursun aslında orası. Yani biraz hızlı yapmanız lazım. Re, mi, fa, re, fa, re, sol. Mesela re, mi, fa, re, fa, re, mi, la, fa, re, mi, mi, do, mi, re. Aynı şeyi bir kere daha çalıyoruz. Şimdi arkadaşlar parçanın ikinci dönüşlerinde mesela atıyorum burada dönüş yok ama aynısını bir daha çaldıracak. Mesela re, mi, fa, re, fa, re, la, sol, le. Re, mi, fa, re, mi, re, la, sol. Arasında çok fark yok. Yani ee, diğerini de yazsaydı olurdu. Ha ne zaman fark var? Bunu sözleriyle mesela atıyorum şu an şan dersi yapsaydık. Evet, o zaman önemliydi arkadaşlar. Yani birinde ee, anlamazdın anlamazdın. Diğerinde mesela anlamazdın anlamazdın. Orada melodi farkı oluyor. Ama çalarken buna çok takılmayın. Ara saz olduğu için şöyle düşün. Diğerinde nasıldı? Bunda nasıl? Anlatabildim mi? Küçük nüanslara takılmayın. Siz gerçi notayı okuyun geçin. Boşver. Orada onu yapmış, burada yapmış. Siz nota okumaya çalışın ki gelişin. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Re, mi, fa, re, mi, re, la, sol. Aynı şey. Do diyez, re, mi, do diyez, mi, do diyez, sol, fa. Re, mi, fa, la. Pardon. Ha, sol, fa yaptık. Re, mi, fa, la, fa, re, mi, la, fa, re, mi, mi, do diyez, mi, re. Bu ölçüyü bir daha çalalım. Es, es, re, mi, fa, la, fa, re, mi, la, fa, re, mi, mi, do, mi, re.
Dedikten sonra arkadaşlar mesela buraya kadar geldik ya. Mesela notayı mesela siz sadece e, yani nasıl diyeyim, ölçü ölçü bakmayın notaya. Şimdi bak devam edeceğimiz yerde re, mi, fa ile başlayan yer aslında ilk kısmın aynısı. O yüzden hani e, buraya için ekstra bir alan burası neresi diye uğraşmayın. Biraz algılarınızı açın. İlkiyle aynı olduğunu hemen fark etmelisiniz yani, onu söyleyeyim. Re, mi, fa, sol, fa diyez, sol, la, sol, fa diyez, sol, fa diyez, sol, la, la, sol, fa natürel, mi, fa, sol, fa, mi, fa natürel, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, fa, re. Do, re, mi, fa, re dediğim yerde do diyez arkadaşlar, tamam mı? Buna dikkat edin. Arkadaşlar bunu da iki kere çalın. Ondan sonra yine söz var ama aynı şeyi çalmayayım zaten. Anladınız. Söz, söz de aynısı. Yani ilk birinci kısım var. Daha sonrasında ikinci o darara darara tirat dediğim yer var. Parça iki kısımdan oluşuyor zaten. Bir orayı çalıyorum, bir orayı çalıyorum. O yüzden dediğim gibi hani böyle otuz kırk dakikalık, dakikalık videolar yapmayayım. Siz ana özünü anladınız zaten. Bunu çalın. Aç, açın YouTube'dan mesela. Ee, bir kere dinleyin. Kaç tekrar yapıyor. Size o kadar tekrar yapın. Yani e, bu konuda sizlerin de çok zamanını almayayım. Ee, ben de iki büklüm video <laughs> çekmekten kurtulayım biraz arkadaşlar. Ee, şimdi dediğim gibi arkadaşlar bunu dönüp dolaşıp söyleyeceğim ama dur bakayım süremiz var mı? Çünkü videoyu... Ha daha var. Arkadaşlar on iki dakikayla sınırlıyorum çünkü videoları. Bazıları on üç oluyor çünkü ee, ya on iki dakikadan sonrası arkadaşlar biraz boş muhabbet oluyor. Öğreteceğimi, öğreteceğim da, dağılıyor açıkçası.